Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün CS:GO'da crosshair ayarlarını yapacağız. Benim crosshair'im bu. Fakat sıkıldım artık. Biraz daha düzgün güzel bir tane crosshair yapmaya çalışacağız. Beraber yapalım dedim. Hem eğitici, bilgilendirici video olur hem de bana içerik çıkmış olur. Yani sırf içerik çıksın diye yaptık. Yoksa yapacağımdan değil yani, biliyorsunuz. Ya da bilmiyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane tutturamadık. Bak gördünüz mü? Bir tane tutturamadık. O yüzden bundan sıkıldım ve bir tane crosshair yapmaya karar verdim. Burada hazır crosshair'lar var bak. Bu video kesinlikle Hellcase şey değildir. Reklam videosu değildir arkadaşlar. Onu belirteyim. Bu kadar. Şimdi şuradan bakıyoruz mesela. Bu elemanınki var. Bak üstüne vurup seçebiliyorsun. Bak üstüne vur seç, vur seç. Vur seç mesela bak. Vur. Mesela böyle seçebiliyorsunuz. Şimdi biz sıfırdan bir tane crosshair ayarı yapacağız. Şimdi rengimiz yeşil olsun, tamam mı? Bak rengimiz yeşil. Ardından style'ı mesela açılsın mı? Böyle dursun, sabit dursun, şöyle olsun, böyle olsun falan. Siz bunu seçin. Tamam, bu da bunu seçtiniz, okey. Sonra böyle olsun, böyle olsun falan var. Bunları boş verin. Bunlar hiçbir işinize yaramaz. Ardından mesela sabit duran hangisi burada? Yok, bunların hiçbiri değil. Haberiniz olsun. Sonra bunu yaptıktan sonra burada şeyler çıkıyor diye. Ben burayı yapmıyorum gerçi de. Bir dakika halledeceğiz. Gap thickness size. Size. Heh, size şey geldi, tamam. Üstüne bak mesela bunu vurup böyle yapabiliyorsunuz. Ben bunu benim için bunu yapacağım yani. Şey yapacağız. Bu 0.5 büyütüyor, bu 0.5 küçültüyor, tamam mı? Bu 0.5 küçültüyor, bu 0.5 büyütüyor. Tabii daha fazla büyütüp daha fazla küçültebiliyorsunuz. Şu dinamik gap mesela böyle açılsın. Bunu boş verin. Bu da beşinize yaramaz. Şunu açalım bir. Bakalım bununla adam vurabiliyor muyuz?
Yok, buna da olmuyor. Bir tane şablon bulalım. Onun üzerinden yaparız. Şu mesela. Ya da kırmızı yapalım mesela. Kırmızı daha çok belli oluyor haritalarda. Şunu şu şekilde yaparsak bakalım. Ortasındaki boşluğu biraz daha kısmam lazım arkadaşlar. Ortasındaki boş, çünkü ben 4'e 3 oynamıyorum. 4'e 3 oynayanlar bunu yapabilir. Kafa biraz daha büyüyor. Adam vurmanız kolay 4'e 3 oynarsanız. Ayrıyeten bir de şey olur. Tam kafası ortaya sığar. Ben 16'ya 9 mu oynuyorum, bir dakika. Yanlış bilgi vermeyelim. Şuradan nişangah. Nişangah ne alakası var? Aptal mısın? Radar. Hangi? Biz neye bakacaktık? Heh. Aynen. 16'ya 9 oynuyorum ben. O yüzden bu crosshair bana biraz daha büyük geldi. Bunu biraz daha küçültebiliyorsunuz. Ortasını ben biraz daha küçülteceğim. Bakalım hangisi mesela. Şunu küçültelim. Aynen. Mesela bu. Bu crosshair güzel arkadaşlar. Şimdi bu crosshair yaptıktan sonra şuradan bunu kaydediyoruz. Ardından yapacağımız bir şey kaldı arkadaşlar. Şimdi sizin aim'inizi geliştirmenizi istiyorsanız, yani aim güzelleşsin istiyorsanız öncelikle yapmanız gereken tek şey crosshair. Ardından alıştırmayı çok fazla yapmanız lazım. Alıştırma yaptıktan sonra daha iyi şekilde adam vurabilirsiniz. Daha rahat şekilde adam vurabilirsiniz. Şimdi topluluk haritasından, yani Anatolya haritalarından pardon, Aimbots haritasını indirin. Şuradan indirdikten sonra arkadaşlar Steam atölyesine indireceksiniz tabi. Direkt sizin düşecek zaten haritalar bölümünüze. Buradan arkadaşlar girip istediğiniz silahla istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Yani aim çalışabilirsiniz. Böyle yakınlaşabiliyorsunuz, uzaklaşabiliyorsunuz böyle. Güzel bir harita. Ben mesela ayıptır söylemesi aim'im bok gibi. O yüzden buradan aim'i güzelleştirebiliyorum. Mesela biraz da burada envai çeşit silahlar var yani. Hepsi, bütün silahlar var. Hangisiyle aim geliştirmek istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Mesela AWP ile no scope atmak istiyorsanız direkt buradan yapabiliyorsunuz. Mesela benim no scope geliştirmem lazım. O yüzden burada no scope açıyorsunuz mesela. No scope yapabiliyorsunuz. Scope yapabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yani shift basarak da silahınızın tepmesini biraz daha engelleyebilirsiniz. Örneğin mesela shift'e basmazken bu kadar sekiyorsa shift'e bastığınızda daha az sekiyor ve daha rahat vurabiliyorsunuz. Yani Yani şu an shift basmıyorum. İki vuruştaysa shift basarsam tek vuruşta gidebiliyor mesela. Bu video biraz daha böyle eğitim videosu gibi oldu arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın ama sizin de eğer bilmeyen arkadaşlar varsa, CSGO'yu yeni başlayan arkadaşlar varsa ve bilgilenmek istiyorsa şey yapabilir. Yani bu videodan istediği gibi crosshair ayarlarına bakabilir. Ayrıca mesela burada şeyler var. E, başlatıyorsunuz mesela burada. E, şeyi kaldırıyorsunuz. Kaskı ve çelik yeleği kaldırıyorsunuz. Bunları hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela bakın böyle hareket edebiliyorlar. Mesela hareket eden adamların üzerinde deney yapabiliyorsunuz. Mesela nasıl vurabiliyoruz falan diye. Ya işte arkadaşlar dediğim gibi yani burada sadece silahlarla aim'inizi düzeltebiliyorsunuz. Yani bu oyunda pek bir şey yapamazsınız ama yine de bu şekilde mesela aim geliştirebiliyorsunuz. Mesela profesyonel CSGO oyuncuları, global olan arkadaşlar, dostlar, onlar bu şekilde geliyor mesela arkadaşlar bu haritaya. Geliyor 5000 adam öldürüyor antrenmanda maçtan önce. Sonra giriyor maça, yok edip çıkıyor mesela. Siz de bu şekilde girip aim'inizi ayarlayıp, crosshair'inizi ayarlayıp global olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.